Okyanusun ortasında batmaya yüz tutmuş kayık gibi çaresiz ümitlerim.
Ümitlerim,
Yalnızlığın kıyısına vurmuş çaresiz yıkılmış hayallerim.
hayallerim,
Amansız derde düştüm. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi abluka altında düşlerim.
düşlerim.
Nerede dostlarım, kardeşim nerede?
Nerede? Nerede?
Bak darda başım, yoldaşım nerede?
Yoldaşım nerede?
Depremler oluyor gönlümün tam ortasında, kırılmış fay hatlarım, umutlarım enkaz altında.
Enkaz altında,
Can bildiklerim bırakıp kaçmışlar can pazarında.
can pazarında.
Kırk yerden kırık hayallerim. Nerede güvendiklerim, sevdiklerim nerede?
Nerede? Sevdiklerim nerede?
Bildiğim tüm gerçekler yalan oldu.
Yalan oldu.
Dünkü dostlar şimdi düşman, kalbim sevdiklerinden çoktan pişman. Helal bildiklerim haram oldu, yıkıldı saltanatım. Nerede sultan?
Nerede sultan?
Gönlümün tahtı yerle bir oldu. Nerede şahım, padişahım nerede?
Nerede? Padişahım nerede?
Yaktılar ateşi içimde, Nemrut gibi zalim kullar.
Kullar,
Odun taşıyor ateşe aciz insanlar.
insanlar,
Krallık ilan etmiş soytarılar, alkış tutuyor şaklabanlar.
soytarılar,
Gün sayıyor insafsız cellatlar.
cellatlar.
Nerede soylu krallar, imparatorlar nerede?
Nerede? İmparatorlar nerede?
Herkes herkesi satar olmuş. Dost bildiklerim eski kaşar olmuş.
Kaşar olmuş.
Ne iyi belli ne kötü, siyahla beyaz iyice yoğrulmuş. Sevgiler katalogdan, aşklar bataklıktan, rüyalar kabus, kabuslar güzel olmuş hayattan.
Bataklıktan, hayattan,
En güzel düşlerim karanlığın dibine vurmuş.
karanlığın dibine vurmuş.
Nerede güneşim, ışığım nerede? Nerede sevdam, aşkım nerede?
Sevda,
Nerede sevdiklerim?
dostlarım nerede?
Nerede sevdiklerim?
Nerede?